Müzikte planlı programlı üretim genelde başarılı olmaz. Çünkü dinleyicinin neyi sevip neyi sevmeyeceğini asla tahmin edemezsiniz. Buna örnek olması için başlangıçta deneysel bir fikir olarak ortaya atılan ama sonrasında herkesin sevdiği bir eser söyleyeyim. Fransız besteci Ravel'in 1928 yılında bestelediği Bolero. Eser o kadar basit ki sadece tek bir melodiden oluşuyor ve bu melodi 15 dakika boyunca 18 kez farklı enstrümanlar tarafından tekrar ediliyor. Yani upuzun bir crescendo dışında müzikte değişen bir şey olmuyor. Ne armoni, ne ritim, ne de melodi. Ama bu eser yayınlandıktan sonra o kadar çok seviliyor ki 1934 yılında eserle aynı ismi taşıyan filmin soundtracklerinden biri oluyor. Müzik dünyasında esprili kişiliğiyle tanınan Ravel ise bu eseri için şöyle bir yorumda bulunmuş. "Hayatımda tek bir başyapıt besteledim. Onda da ne yazık ki müzik yok." İşte sanat böyle bir şey. Bir bestecinin içinde müzik yok dediği şeyi bir başyapıta dönüştürebilir.